Sıra sende on. altı metre kırk santim uzunluğundaki bir kumaş. Şaka şaka şaka. Böyle soru çözülmez. Soru canlı canlı çözülür arkadaşlar. Düşünsenize böyle soru çözdüğümüzü. altı metre kırk santim uzunluğundaki bir kumaşın sekizde üçü karıştırmaya satılan satılmıştır demeyeceğiz arkadaşlar. Soru canlı çözülür. Uykumuz gelirse bir kalk dolaş beş dakika ara ver. Elini yüzünü yıka öyle gel. Tamam mı? Haydi bakalım. altı metre kırk santim uzunluğundaki bir kumaşın sekizde üçü ve dörtte biri satılıyor. Geriye kalan kumaşın üçte ikisi satılınca geriye kaç metre kumaş kalır? Vallahi benim kafamda gitti ama yapacağım. Sorun yok. Yapacağız arkadaşlar. Kumaşın kaç santim? Ona bir bakalım. altı metre kırk santim, yani altı yüz kırk santim benim kumaşım var. Peki bu kumaşın sekizde üçü satılacak. Satalım. altı yüz kırkın sekizde üçünü kalem kağıt kullanmadan artık bulmanızı istiyorum. Aynı zamanda dörtte biri satılacak. Sonra kalan, geriye kalan demiş. Buna dikkat edeceğim. İlk önce şunları bir satalım ki geriye bir şeyler kalsın. Şimdi altı yüz kırkın yani altmış dördün sıfırı görmüyorum. sekizde biri sekiz. Yani seksen. üç kere seksen iki yüz kırk. Ben iki yüz kırk metresini sattım. Sonra dörtte birini sattım. E, altmış dördü dörde bölerim. dörde bölmenin kolay yolu neydi? iki defa ikiye bölmekti. altmış dördü ikiye böl otuz iki. otuz ikiyi ikiye böl on altı. Yani sıfırını ver geri. yüz altmış santim mi? Ben bu ikisini sattıktan sonra bu ikisini sattım. Topladım arkadaşlar. dört yüz metresi satıldı. Santim mi metre mi? Pa, birine santim birine mi? Fark etmez arkadaşlar. dört yüz santim satıldı. Tamam. Hemen hatalara yazarsınız biliyorum. Yazın. Yazın arkadaşım. Evet, dört yüz santimini ben ne yaptım? Sattım. E sonra ne oluyor? Geriye kalan kumaşın geriye ne kadar kaldı? altı yüz kırk vardı. dört yüzünü sattım. Bana ne kadarı kaldı? altı yüz kırktan dört yüzü çıkarırsam iki yüz kırk metre santim. İşte ondan kumaş. Ya birimler benim için çok önemli değil. Yok yok önemli, öyle bir şey yok. Tamam, önemli çünkü bize ne sormuş? Metre mi sormuş, santim mi sormuş? Ona bir bakmamız lazım. iki yüz kırk santim kumaşın üçte ikisi satılacak. E iki yüz kırk santimi ben üçe böleceğim. iki yüz kırk üçe böldüm seksen. İkisi satılıyor. Geriye ne kadar satılan beni ilgilendirmiyor arkadaşım bak. üçte ikisi satılırsa üçte biri satılmamış olur mu? Doğru değil mi? Ben niye şimdi iki yüz kırkın üçte ikisini bulayım yüz altmış. Buradan çıkarayım da seksen diyeyim. Doğru değil mi? Çünkü üçte biri seksen zaten. Yani benim bir daha bunu bulmama gerek yok. Üçte ikisini sormuyor bana. Geriye kalan üçte birini sorduğu için direkt seksen diyebilirsin arkadaşım. Şöyle anlatayım bir daha.
Bu kumaş iki yüz kırk. Şurası iki yüz kırkmış. Her birim seksen değil mi arkadaşım? Bak bunun şu kadarı satıldıysa yani iki yüz kırktan ben yüz altmışı niye çıkarayım? Bu kadarı satıldıysa işte satılmayan üçte birlik kısım yani seksen santimdir. Evet, bana metre olarak sormuş. Yanlış sormuş. Burası olmaz metre arkadaşlar. seksen santim diyelim. Metre ondalıklı olarak söylemeyeceğim. Ee, arkadaşlar seksen santim kalmıştır. Bu da benim hatam olsun. Tamam. Haydi arkadaşım. Ne yapıyoruz? Uzunluk ölçüyoruz. Bitmiyor arkadaşlar uzunluk ölçme. Çok uzun çünkü uzunluk ölçme. Haydi bakalım on birde görüşmek üzere. Bay bay.